Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte yeni bir videoya hepiniz yeniden hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte bedava erkek kıyafetleri videosu çekiyoruz. Hazır mısınız? Ben çok iyi ve çok iyi hazırım. Bedava arkadaşlar. Bedava demeyin, bedava çekiyoruz. Hadi başlayalım. Ama böyle bilmediğiniz bir erkek avatarı kullanacağız. O yüzden hazırsanız hadi başlayalım. Şimdi geliyorsunuz arkadaşlar. Heads'a giriyorsunuz. Heads'a girmiyorsunuz bakın. Hatta Heads'a giriyorsunuz. Buradan bakın. Kendiniz şu olması lazım. Fetch it. Şu. Bunu alıyorsunuz. Fırre bir şey. Alıyorsunuz bunu. Sizde tabi varsa bunu alıyorsunuz. Alıyorsunuz. Erkek yüzü alarak Hair'lara gidiyorsunuz. Hair'a. Hair'dan alacağınız şey bakın. Hani şöyle bera, bedava böyle three blue saç var ya, onu alıyorsunuz arkadaşlar. Aldıktan hemen sonra ne yapıyorsunuz? Buradan left arms'ı bunu çıkartıyorsunuz. Left arms'a geliyorsunuz. Bunu çıkartıyorsunuz. Left legs'e geliyorsunuz. Çıkarttınız. Sonra build. Sonra bakın torsos'a geliyorsunuz. Torsos'tan da bunu çıkartıyorsunuz bakın. Şöyle bir karakter elde ediyorsunuz arkadaşlar. Tamam mı? Bitti diyorsunuz ama bitmedi. Niye mi arkadaşlar? Sonra kıyafetlere giriyorsunuz arkadaşlar. Kıyafetlere girmeniz en püf noktası arkadaşlar. Ama bunu giyiyorsunuz üstünüze. Hatta bunu giymiyorsunuz. Burasıymış ah demiyorsunuz. Geliyorsunuz arkadaşlar. Ee, çıkartacağım birazcık. Görmeyin arkadaşlar. Görmeyin. Bir şey yok ama yani. Zaten görebilirsiniz. Altınıza bunu giyiyorsunuz arkadaşlar. Üstünü görmeyin arkadaşlar. Üstünü sakın görmeyin. Görmeyin üstünü. Görmeyin görmeyin. Bir tane giyelim hatta. Gelin. Buradan geliyorsunuz. Şu üstü alıyorsunuz arkadaşlar. Bunu da alabilirsiniz ama biz bunu püf noktası olarak alıyoruz. Aldıktan sonra geliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bakın Head Body'ye geliyorsunuz. Geliyorsunuz geliyorsunuz şuradan build'i şöyle biraz büyüteceğiz. Bu yapıyorsun, şöyle oluyor. Tamam, böyle iyi. Birazcık da şöyle zayıf yapalım. Tamam, böyle oluyor arkadaşlar. Ee, sonra sen söyle sen söyle sen söyle.
Ne yapacağız abi? Şaka yaptım. Aksesuara girin arkadaşlar. Aksesuara girin arkadaşlar. Tamam bakın. Aksesuara girdikten sonra zaten direkt görünüyor. O hangisini alalım arkadaşlar? Bunu alıyorsunuz. İstediğiniz, hatta istediğiniz aksesuarı alabilirsiniz ama ben bunu tercih edeceğim. Bunu aldıktan sonra zaten iş bitiyor. Nasıl bir kıyafet bir oyunda isterseniz de ha bitmiyor arkadaşlar. Animasyona geliyorsunuz. Zaten biliyorsunuz hepsini. Bu, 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 bunu bu yapıyorsunuz arkadaşlar. Evet, karakterimiz nasıl oldu? Arkadaşlar bence gayet iyi oldu. Ee, hemen yapalım. Bedava erkek kıyafet yaptım. Evet. Bedava erkek kıyafet. Bunu yaptığımıza göre arkadaşlar bence bayağı iyi oldu bana göre. Zaten bu çıkıyor. Şimdi kıza geçelim hazırsanız. Hadi kıza geçelim. Şimdi sırada kızı arkadaşlar. İlk önce yürüyüşlerden başlayalım. Aynısı. Bunu, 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 bir de bunu. Şimdi arkadaşlar cılot şeye giriyorsunuz. Head body'ye giriyorsunuz arkadaşlar. Buradan geliyorsunuz. E, left arms'ı çıkar, yok left arm diyorum. Left legs'i çıkartıyorsunuz. Bir de geliyorsunuz buradan bunu da çıkartıyorsunuz ve böyle bir ilk önce şekle sahip çıkıyorsunuz. Sonra hair'e gidiyorsunuz. Hair'e girdikten sonra saçımızı bu yapacağız bakın. Şu yapacağız. Bunu zaten öbür videomuzda göstermiştim nasıl alındığını. Devam edelim. Devam edelim arkadaşlar. Sonra anime tişört olarak şunu alıyorsunuz. Bunu da göstermiştim zaten benim şeyimde. Sonra altlara giriyorsunuz. Altlara giriyorsunuz şeyde bakın hair body diyorum. Clothing'de en, en arkaya indikten sonra zaten Glossy Pants geliyor. Glossy Pants'tan da bunu alıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi sırada yüzlerde arkadaşlar. Ha, ilk önce hazır aksesuara geldiğimiz için aksesuardan bunu alıyorsunuz arkadaşlar. Tekrar söyleyeyim dedim.
Evet, bunu aldınız değil mi? Sonra ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Şimdi en sonki şeyimiz tabii ki de yüz yapıyoruz arkadaşlar. Classic Faces'e giriyorsunuz arkadaşlar. Yüz çıkartıyorsunuz. Bunu almıyorsunuz. Bunu da almıyorsunuz. Bunu da almıyorsunuz. Bunu da almıyorsunuz. Ama en sonunda bunu bir alın artık. Evet arkadaşlar, bunu da bir kaydedelim hemen. Kaydetmeyi herkes biliyor zaten. Kıyafet. Bedava kıyafet. Arkadaşlar ve e, en sonunda şimdi kıyafetlerimi gösteriyorum. Bu erkek basalım. Şimdi bakalım bir oyuna girelim. Bu nasıl oynanıyor oyunda bir görelim. Bekleyin, bir oyuna gireyim. Arkadaşlar böyle oldu. Ee, ama sadece rengini değiştirme kaldı. Rengini yapamamışız herhalde. Rengini değiştirseniz tam oluyor. Çok güzel oluyor. Balık de çok güzel olur. Şimdi kıza geçelim. Acaba kız nasıl oluyor? Bu biraz olmamış arkadaşlar. Ama üstü gayet iyi olmuş. Sadece bunun da sen rengini değiştirin. Biter. Üstü gayet iyi oluyor. Bakın. Bir de bu oyunda sayılmamış. Başka oyunlara girin belki sayılır. Bu oyunun videosu birazdan gelecek arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bay bay.